Hello, is it me you're looking for? Merhaba arkadaşlar, ben Ayşin, hoş geldiniz.
Yan görünüyor mu?
Ne?
Yan görünüyor mu?
Yan değil gibi duruyor. Özlediğiniz yüz geri döndü. Bir süredir video çekemedim. Bir iş değişikliğim oldu. Bir takım yoğunluklarım oldu. Sonunda yeni videomla karşınızdayım. Daha önce bir video çekmiştim. Kelime öğrenme yöntemleri 1 diye paylaşmıştım. Aslında çok güzel yorumlar gelmişti bu videoya. Bu yüzden ikincisini çekmek istedim. Zaten çekecektim. O videoda kelimelerin sonuna eklediğimiz eklerden, yani suffixlerden bahsetmiştik. Bugün ise kelimenin başına eklenen eklerden bahsedeceğiz. Yani prefixlerden bahsedeceğim. Demiştik ki kelimenin anlamını bilmesek bile kelimeye gelen bu ekler kelimenin anlamıyla ilgili bize ipuçları verir. Yine aynı mantıkla kelimenin başına gelen eklerden ve kelimeye kazandırdıkları anlamlardan bahsedeceğiz. Bence hazırız, artık başlayalım. Let's get to the business. İlk önekimiz anti. Bildiğiniz üzere veya tahmin ettiğiniz üzere zıtlık anlamı katıyor anti kelimesi. Genellikle kelimeyle arasına çizgi koyarak yazılır. Birkaç örnek kelime söyleyelim öncelikle. Is it me you're looking for? Anti-aging, yaşlanma karşıtı demek. Özellikle cilt bakım ürünlerinde çok sık görürüz. Anti-aging. Anti-allergic, alerji yapmayan. Bunu anti-allergic olarak da duyabilirsiniz. Örneğe bakalım. Turn the key anti-clockwise. Anahtarı saat yönünün tersine çevir anlamına geliyor. Diğer bir örnek auto. Kendiliğinden, kendi gibi anlamlar ifade eder. Autobiography, automobile, otobiyografi, otomobil. The plane was flying on autopilot. Uçak otopilotta uçuyordu. Bir diğer örnek D olarak yazılır, D olarak okunur. Zıtlık anlamı katar kelimeye. Deactivate, devre dışı bırakmak anlamına gelir. Distress, birleşik yazıldığında vurguyu kaldırmak, önemi azaltmak anlamına gelirken arada tire ile de-stress olarak yazıldığında rahatlamak anlamına gelir. Players can get demotivated or demoralized. Oyuncuların motivasyonu düşebilir veya moralleri bozulabilir. Benim morali 0, 0, 0. <laughs> Bir diğer örnekimiz dis. Dis öneki yine di ekindeki gibi olumsuz bir anlam katar. Yani esas fiilin tersi anlamı ifade eder. Örneklere bakalım. Mesela agree katılmak demek, disagree katılmamak anlamına geliyor. I disagree with you, sana katılmıyorum. Disqualify, diskalifiye edilmek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz ise I was very dissatisfied with the way things had turned out. I was very dissatisfied with the way things had turned out. İşlerin gidişatından hiç memnun değildim. Bir diğeri down. Azaltmak, eksiltmek gibi anlamlar getirir kelimeye. Mesela downgrade, rütbesini düşürmek anlamına gelir. Downhearted, üzgün, morali bozuk anlamına gelir. I jumped out of the bed and ran downstairs. Yataktan zıpladım ve aşağıya koştum.
Alt katı anlamında yani. Devam ediyoruz. Extra. Extra dışarıdan anlamı katar kelimeye. Extraordinary olağan dışı. Extraterrestrial dünya dışı demek. Pek çoğumuzun bildiği bir film vardır E.T. Aslında onun kısaltılmışıdır. Extraterrestrial dünya dışı. Yani bizim gezegenimizin dışından olan anlamında. Each child had participated in extracurricular activities at school. Okulda her çocuk müfredat dışı aktivitelere katılmıştı. Devam ediyorum. Evet, hyper, aşırı anlamı katıyor kelimeye. Hyperactive, hyperactive, hiperaktif. Hyperdimensional, çok boyutlu demek. Hyperdimensional. You should be extra careful about the precautions if you have hypertension. Eğer yüksek tansiyonunuz, hipertansiyonunuz varsa önlemlere daha fazla dikkat etmelisiniz. Covid. Bu arada buradaki extra kelime olarak fazla, daha fazla anlamında kullanılan extra. Bu bir önek değil, ayrıca bir kelime. Il, im, ir, in. Bu örnekler bizde na ve bi eklerindeki gibi kelimeye olumsuz anlam yükler. Mesela legal yasal demek, illegal yasal olmayan, illegal. Possible mümkün, impossible mümkün olmayan, imkansız. Secure güvenli, insecure güvensiz. Regular düzenli, irregular düzensiz. Ve John Legend'ın All of Me şarkısından bir kesitle örnek vereceğim. Diyor ki, I love your perfect imperfections. Yani tam çevirisi şöyle, kusursuz kusurlarını seviyorum gibi bir anlama geliyor. Daha açıklayayım. Perfect, kusursuz, mükemmel demek. Imperfect, kusuru olan, yani kusursuz olmayan anlamına geliyor. Imperfection dediğimde ise ion eki gelmiş. Daha önce bahsettiğim son ekler videosunda bahsettiğim gibi isim yapmış. Kusur, eksiklik anlamına gelmiş. Love your perfect imperfections. Yani muhteşem kusurlarını seviyorum gibi bir anlama geliyor. Ayrıca son eklerden bahsettiğim videomu ekliyorum yukarıya. Mutlaka göz atın. Evet. Inter, arasında, etkileşimli gibi bir anlam katar. Mesela interactive, interaktif. Yani karşılıklı, etkileşimli anlamına geliyor. İnteraktif. Veya international, international, uluslararası. National, ulusal, international, uluslararası. The camera has two interchangeable lenses. Kameranın birbiri yerine kullanılabilir interchangeable iki lensi var. Yani birini çıkarıp diğerini takabiliyorsunuz. Bir diğer önekimiz mid. Mid, orta anlamına gelir mid. Midday gün arası, yani öğle vakti anlamına gelir.
Midnight ise gece yarısı. Gece yarısı o perşembe. Alison has a history midterm next week. Alison'ın haftaya tarih sınavı var. Yani ara sınav, vize anlamına geliyor midterm. Aslında dönem arası anlamına gelmesine rağmen çoklukla sınavla ilişkilendirildiği için o sınav kelimesini kullanmamıza gerek kalmıyor. Midterm dememiz yeterli oluyor. Devam ediyoruz. Mis. Mis yanlış, bir yanlışlık anlamı katıyor kelimeye. Mislead. Mislead yanlış yönlendirmek demek. Mishear yanlış duymak anlamına geliyor. It's normal for young children to misbehave sometimes. Küçük çocukların bazen yaramazlık yapması normaldir. Misbehave. Behave davranmak, misbehave hani yanlış davranmak gibi, yaramazlık yapmak. Ya ne var, niye üstüme geliyorsunuz? Bir sonraki önekimiz non. Olumsuz anlam katıyor geldiği kelimeye. Non-smoking, sigara içilmeyen, non-dangerous, tehlikeli olmayan anlamına gelir. Heat the olive oil in a non-stick skillet. Zeytinyağını yapışmaz tavada ısıtın. Skillet tava demek. Non-stick yapışmaz. Bir diğer örnekimiz over. Over. Fazla, aşırı anlamlarına gelir. Overcook çok pişmiş. Overrate gereğinden fazla değer vermek veya önemsemek anlamına geliyor. You must learn not to overreact to criticism. Eleştiriye fazla tepki vermemeyi öğrenmelisin. Post sonrası anlamına geliyor. Mesela post war savaş sonrası. Post election seçim sonrası. He did his postgraduate work in sociology. Yüksek lisansını sosyoloji üzerine yaptı. Postgraduate mezuniyet sonrası gibi bir anlam çıkıyor. Tam karşılığı yüksek lisans veya yüksek lisans öğrencisi. Post'un zıttı pre. Post-war demiştik, savaş sonrası. Pre-war dediğinizde savaş öncesi veya prehistoric dediğinizde tarih öncesi. Prehistoric age dediğinizde tarih öncesi çağlar anlamına gelir. Örneğe bakıyoruz. Preheat the oven to 200 degrees. Fırınınızı önceden 200 derecede ısıtın. Preheat. Devam ediyoruz. Re. Tekrar anlamı katıyor. Re. Reconsider. Consider düşünmek, reconsider tekrar düşünmek, gözden geçirmek anlamına geliyor. Cycle döngü demek. Recycle geri dönüştürmek, geri dönüşüm anlamına gelir. I need to refill my water bottle before we go. Gitmeden önce su şişemi doldurmalıyım. Ancak burada refill dediği için şöyle bir anlam geliyor. Şişesi doluymuş, bitmiş ve tekrar doldurmalıyım. Aksi takdirde fill kullanırdı doldurmak. Mesela bir yerde oturuyorsunuz, bir şey içiyorsunuz. Garson geliyor, diyor ki doldurayım mı? Refill. Semi. Semi yarı anlamına geliyor. Yarı, yarım. Semicircle yarım daire. Semi-official yarı resmi. Semi, semi olarak da okunduğunu duyabilirsiniz. Do you know who made it to the semifinals on Champions League? Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kim çıktı biliyor musun? Semifinals, yarı final. Devam ediyorum. Sub.
Sub altında, aşağısında anlamına geliyor.
İşte.
Ha, o yüzden mi Subway?
Yok.
İlk defa <laughs> ışık şimdi yandı.
Ya da subtitle.
<laughs> Bir aydınlanma yaşadık burada. <laughs> Submarine denizaltı. Marine denizle alakalı olan anlamına geliyor. Submarine denizaltı. Sub-zero sıfırın altında. Havadan bahsederken mesela sub-zero. Sıfırın altında -5 derler ya bir de. Sıfırın altında 5 mesela. Our subconscious mind tries to protect us. Bilinçaltımız bizi korumaya çalışır. Subconscious. Conscious, bilinç, subconscious, bilinçaltı. Bence mükemmel bir örnek. Bildiğinizi tahmin ettiğim bir örnek. Un. Olumsuzluk anlamı veriyor kelimeye. Mesela common yaygın demek. Uncommon yaygın olmayan. Oyunlardan veya bilgisayar uygulamalarından aslında öğrendiğimiz bir kelime var. Undo. Ama çoğumuz buna undo deriz. Do yapmak, undo geri almak. Hani yaptığını geri al anlamında kullanılır. Undo değil, undo. He faced with unfair accusations at work. İşte haksız suçlamalara maruz kaldı. Unfair. Fair adil, adil olan anlamına geliyor. Unfair haksız, adil olmayan.
Unfaithful.
Faithful sadık, unfaithful sadık olmayan. Ve son örnekimiz under. Az, aşağı gibi bir anlam geliyor. Overcook demiştik mesela, fazla pişmiş. Undercook dediğimizde ise az pişmiş anlamına geliyor. Veya estimate tahmin etmek demek. Underestimate dediğinizde ise küçümsemek, yani hafife almak anlamına gelir. Teachers are overworked and underpaid. Öğretmenler çok çalışıyor ve az maaş alıyorlar. Yani hak ettiğinden az alıyorlar anlamına geliyor. Underpaid. Evet. Bugün kelimelerin başına gelen eklerden bahsettik. Bahsettiğimiz bu örnekler kelimeleri anlamanızı ve dolayısıyla ezberlemenizi kolaylaştırır ve hızlandırır. Hatta dediğim gibi kelimenin direkt anlamını bilmeseniz bile az çok olumlu mu, olumsuz mu, neyden bahsediyor, post pre işte bir tahminde bulunabilirsiniz. Zannediyorum ki bugün pek çok aydınlanma yaşadığımız anlar oldu. Ben daha fazla aydınlanmak istiyorum diyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Günlük hayattan işte İngilizce pratik, mesela en son Cumhuriyet Bayramı ile alakalı İngilizce terimleri paylaştığım veya dışarı çıktığımızda İngilizce konuştuğumuz böyle ufak Reels'tan olsun, hikayelerden olsun paylaşımlarım oluyor. Mutlaka Instagram'dan da takip edin beni. Tabii ki de YouTube kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve sosyal medyada paylaşmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
1.
Ne bir düşünüyorum.
1, 2, 3. Önce hi guys bir şey. 1, 2, 3.
Hi guys, I'm about to upload my new YouTube video. Don't forget to subscribe to my channel for the best content ever.